Çoğumuz sanatın karanlık yüzünü merak eder, ilgi duyarız. Bazı tablolara baktığımızda çok büyük bir sanat eseri olduğunu bilmekle beraber bize rahatsız edici gelen bir tarafı olduğunu da düşünürüz. Bugün galerilerde önünden geçerken başımızı çevirdiğimiz ya da tam tersine bizi adeta içine çeken o tuhaf karanlıktan bahsedeceğiz. Çünkü sanat her zaman ruhu dinlendirmek için değildir. Bazen ruhu sarsmak, hatta onu biraz huzursuz etmek için vardır. Bugün seçtiğim üç tablo yüzlerce yıldır insanların zihninde ıslı kaldı. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu resimler sadece boya ve tuvalden ibaret değil. Onlar bizim en derin korkularımızın, bastırılmış çığlıklarımızın ve estetikle gizlenmiş trajedilerimizin birer aynası. Hazırsanız Francisco Goya'nın karanlık yemek odasından başlayıp Munch'un o bitmek bilmeyen çığlığına kadar uzanan uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Önce şu görüntüye bir bakalım. Francisco Goya'nın Satürn Evladını Yiyor adlı eseri. İlk bakışta sadece mitolojik bir canavarlık gibi görünüyor, değil mi? Ama bu eser bizi neden bu kadar derinden sarsıyor? Çünkü bu tabloda bir baba var ama bildiğimiz o şefkatli, koruyan baba değil, tam tersine yok eden, tüketen bir figür. Goya burada bize sadece bir Yunan efsanesini anlatmıyor. Aslında bize kontrolsüz korkunun ve iktidar hırsının neye dönüştüğünü gösteriyor. Dikkatli bakın Satürn'ün gözlerine. O gözler korkudan değil, bir şeyi kaybetme ihtimalinden dolayı delirmiş bir zihnin yansıması. Tahtını kaybetmemek için kendi kanından olan oğlunu feda eden bir adam. Beni bu tabloda en çok rahatsız eden şey kurbanın durumu. Ceset artık bir çocuk değil, sadece bir et parçası gibi duruyor. Goya bunu evinin duvarına, yemek yediği odaya çizmiş. Düşünsenize, akşam yemeği yerken karşınızda evladını yiyen bir baba figürü var. Bu eser bizi rahatsız ediyor. Çünkü sevginin, koruma içgüdüsünün bile en karanlık noktada şiddete, yamyamlığa ve mutlak bir yıkıma dönüşebileceğini hatırlatıyor. Bu tablo bize iktidar öyle bir canavardır ki önce en yakınındakileri tüketir demek istiyor. İkinci olarak daha modern ve çok daha tanıdık bir huzursuzluğa geçiyoruz. Edvard Munch ve onun o meşhur çığlığı. Popüler kültürde her yerde gördüğümüz bu tablo aslında dünyanın en yalnız tablosudur. Peki biz bu tabloya baktığımızda neden rahatsız oluyoruz?
Çünkü bu çığlık dışarıdan gelmiyor. Bu ses atmosferin içinden değil, doğrudan insanın içinden, ruhunun en derin dehlizlerinden geliyor. Bakarsanız figürün yüzü net değil, cinsiyeti belli değil. Mekan bile bir rüya ya da kabus gibi dalgalı. Çünkü bu sadece bir kişinin değil, bir ruhun hezeyanı. Munch günlüğüne şunu yazmıştı. Gökyüzü kan kırmızısına döndü ve ben doğanın içinden geçen o devasa sonsuz çığlığı duydum. İşte bizi rahatsız eden tam olarak bu. Biz de bazen kalabalık bir caddede yürürken ya da odamızda tek başımıza otururken nedenini bilmediğimiz bir korku, bir anksiyete yaşarız ya. İşte Munch o isimsiz korkunun resmini çizmiş. Bu esere baktığınızda kulaklarınızı kapatmak istersiniz ama ses dışarıda olmadığı için kapatamazsınız. Yani kapatsanız da işe yaramaz. Bu eser bizi rahatsız ediyor çünkü modern insanın yalnızlığını ve içindeki o dilsiz çığlığı suratımızda bir tokat gibi çarpıyor. Son durağımız ilk bakışta ne kadar da huzurlu diyebileceğiniz bir eser. John Everett Millais'den Ophelia. Ama sakın aldanmayın. Bu listenin en sinsi rahatsızlığı burada gizli. Ophelia neden bizi rahatsız eder? Çünkü Ophelia ölürken bile çok güzel. Shakespeare'ın Hamlet'inden kopup gelen bu sahnede genç bir kadın boğuluyor. Ama etrafındaki çiçekler, suyun üzerindeki ışık oyunları ve o yeşil doğa ölümü adeta saklıyor, üzerine örtüyor. Bence bu tablonun en korkunç yanı acının estetikle maskelenmesi. Biz bir cinayeti ya da bir intiharı izliyoruz ama sanatçı bunu o kadar güzel sunuyor ki izleyici olarak kendimizi suçlu hissediyoruz. Bu bir trajedi ama fazla güzel anlatılmış bir trajedi. Gerçek hayatta acı çirkindir, ölüm soğuktur ama Millais burada ölümü romantize ediyor. Bu eser bizi rahatsız ediyor çünkü acının bile bir seyirlik nesne haline gelebileceğine tanık oluyoruz. Fark ederiz ki dünya bazen en büyük yıkımları bile süsleyip önümüze koyabiliyor. Bugün üç farklı tabloya, üç farklı karanlığa baktık. Biri iktidar hırsının vahşetini, biri içsel yalnızlığın çığlığını, diğeri ise ölümün estetikle örtülmüş yüzünü bizlere gösteriyor. Sanat sadece bize kendimizi iyi hissettirmek için değildir. Bazen bizi rahatsız etmelidir ki içimizdeki o tozlu rafları karıştıralım, kendimize sormaya korktuğumuz soruları soralım. Sizce bu üç tablodan hangisi en rahatsız edici olanı? Ya da sizin baktığınızda tüylerinizi diken diken eden başka bir eser var mı? Yorumlarda buluşalım. Sanattan, edebiyattan, mitolojiden ve tarihten kesitler ile sizlerle buluşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.